Peki, şimdi konuşmalarını yapmak üzere ThreatMon C E O'su ve kurucu ortağı Sayın Gökhan Yüceler'i sahneye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla Gökhan Bey geliyorlar.
Gökhan Yüceler.
Hoş geldiniz.
Bunu verecek miyiz?
Heh, bravo, evet, çok teşekkür ediyorum, sağ olunuz. Gökhan Bey hoş geldiniz. Buyurunuz.
Gökhan Bey konuşmayı gerçek erkek olarak sahnede. Evet.
Siber güvenlik olunca. Hoş geldiniz. Teşekkürler bu saate kadar beklediğiniz için. Ben Gökhan Yüceler, ThreatMon'un e, kurucusu. Belki bazılarınız Infinitum Siber Güvenlik e, firmasından belki tanıyor olabilir. Onun da aynı zamanda kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Bugün aslında sizlere üründen ziyade biraz stratejiden bahsetmek istiyorum. Yani saldırganlar bize hedef aldığı zaman bizim nasıl bir stratejimiz olmalı ve bu stratejiyi de aslında biraz böyle eski dünyadan günümüze uyarlamaya çalıştım. Çünkü eski dünyada da sürekli bir savaş hali vardı. Evet, belki o zaman taşla sopayla yapılıyordu ama artık günümüzde nelerle yapılıyor? Bu ThreatMon ürünümüzden bir ransomware haritasından bir dashboard. İşte günde ortalama altmış tane e, bilinen kayıtlar tabii, daha bilinmeyenler de bildiğiniz üzere çok fazla var. Ransomware vakasına uğruyorsunuz. Çok iyi ihtimalle hani ransomware'e maruz kalmadık ama web sitelerimizin zafiyetlerinden kaynaklı olarak web siteleriyle ilgili bazı hacking vakalarına maruz kalıyoruz. Ya da en kritik noktalardan bir tanesi, bir gün sizi bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz arıyor. Ya senin verilerin dark web'te geziyor, haberin var mı diye bir telefon alıyorsunuz. Mutlaka e, bir arkadaşınızın başına gelmiştir. Şimdi bu tür dünyada böyle durumlarla karşılaştığınız zaman, hani eski zamanlarda yaşamış olsaydınız ve bir savaşla karşılaştığınız zaman yapmanız gereken hamle ne olacaktı? Aslında şöyle bir soru olacaktı. Biraz önceki gösterdiğim gibi bu firmaların ransomware vakası, hacklenme vakası, veri ihlali vakasında karşılaştığınız zaman bunlar farklı sektörlerde farklı firmalar. Peki bunların ortak tarafı sizce hacklenmeleri mi? Bu kadar firmayı bir araya getiren, yoksa hacklenmelerinden ziyade ne zaman hacklenecek olduklarını bilmemeleri miydi? İşte aslında yönetici olarak belki de en çok aradığımız sorulardan bir tanesi de bu. Peki biz ne zaman hackleneceğiz veya biz hacklenebilir miyiz? Yani hep bir bilinmezlik söz konusu. Peki bu bilinmezliği biz giderebilmek için ne yapıyoruz? Aslında savaş konseyimizi topluyoruz, değil mi? Bilgi güvenliği departmanımızı topluyoruz, sistem ekiplerini topluyoruz. Eğer başımıza bir siber olay gelmişse şunu soruyoruz. Arkadaşlar bu vakaya nereden geldik? Yani bizim sistemimiz nasıl hacklendi ve bu sistemi tekrar ayağa kaldırmak için ne yapmamız lazım? Veya X bir şirket hacklendi. Bu X şirket hacklendi ama biz hacklenebilir miyiz? Konseyinizde bunları konuşuyorsunuz. Peki aslında konseyde de şöyle kararlar konuşuluyor. İşte ee, böyle bir ürün yatırımı yapmamız lazım, X D R almamız lazım, M D R hizmeti almamız lazım, sızma testi almamız lazım. Hep böyle lokal, tabiri caizse araba kaza yaptığı zaman lokalize boya ile işi çözmeye çalışıyorsunuz. Ama aslında Sizin ne kadar ürün yatırımı yapıyorsanız da, e, yapıyorsanız da yapın, günün sonunda üç tane stratejiye dayanan bir siber güvenlik yatırımlarınız mevcut. Yani ne demek istiyorum? Hangi ürüne, hangi teknolojiye yatırım yapacaksanız da yapın, üç tane kapı karşınıza geliyor. Ya compliance based bir security'yi e, baz alıyorsunuz, ya threat based bir security'yi baz alıyorsunuz ya da risk based bir security'yi baz alıyorsunuz. Peki, biraz böyle hızlı ilerliyorum, kusura bakmayın. Compliance based bir security ne demek? Aslında hepimizin de bildiği gibi eğer bankacılık kuruluşlarına dahilse işte B D D K, S P K, işte T S E, I S O yirmi yedi bin bir gibi regülasyonlar aslında sizin kalenizin duvarlarını, e, temsil ediyor. Ama bu, bu şekilde regülasyonlara tabi olup da aksiyon almak istediğiniz zaman ve hacklendiğinizde şunu fark ediyorsunuz. Aslında biz güzel bir yatırım yapmışız ama bunu doğru config edememişiz. Doğru firmadan bu ürünü almamışız veya hızlı karar almışız, doğru ürün tercih etmemişiz. Yani surdaki gedikten saldırgan hayatımıza, sistemimize erişebiliyor, veri çalabiliyor. Peki onun, e, akabinde biz ne geliştirdik? Dedik ki ya tamam, compliance based bir security stratejisini masaya yatırdık. E, ama bunun üzerine de hadi biraz daha threat based bir modellemeye geçelim. Tamam, compliance based yerleştirdik, üzerine threat based bir model koyalım dedik. Bu ne demek? İşte yılda bir defa sızma testi almaya başladınız. İşte elinizde yılda bir defa hızlı bir şekilde rapor üretiliyor ve siz onun çıktılarına bakıyorsunuz. Ama orada da şunu gördünüz. Bir önceki seneyle bir sonraki testi yapan firma farklı olduğu zaman farklı bulgular buluyor. Bir önceki teste çıkmayan bulgular bir sonraki teste çıkabiliyor. E dediniz ki daha interaktif olalım, zafiyet yönetim sistemleri kuralım, C V E'leri tespit edelim, yani zafiyetleri tespit edelim. Ama bu defa da şöyle problemle karşılaşmaya başladınız. Gerçekten o C V E sizin için bir risk teşkil ediyor mu? Veya o yama yönetimini doğru bir şekilde yapılıyor mu? Bunlarla karşılaşmaya başladık. Sonra threat-based modellemeyi biraz daha arttırmaya başladık. Dedik ki Breach and Attack Simulation tool'ları alalım. Yani ne yapalım? A P T gruplarını, ransomware gruplarını içeride simülasyonlarını yapalım. Onların ürettiği çıktılara göre de sistemde iyileştirmeler yapalım. Şimdi threat-based'de şu sıkıntı oluşmaya başladı. Sürekli bir ofansif ürünler alıyorsunuz. Risklerinizi ortaya koymaya çalışıyorsunuz ama insan kaynağınız yeterli olmayabiliyor veya, e, bu ürünün sürdürülebilitesi olmuyor veya bütün sistemi, bütün ekibi bir araya getirdiğiniz zaman bunları kapatmayla alakalı problemler yaşayabiliyorsunuz. Ama sizin aslında görmek istediğiniz ne? Saldırgan bakış açısına sahip olmak. Kalenin içinden dışarıya doğru değil, dışarıdan içeriye doğru bakıp gerçekten benim tehditlerim, risklerim neler? Bunları görmek istiyorsunuz. Peki ben risklerimi hesaplayabilir miyim? Şimdi evet, risklerinizi hesaplayabilirsiniz. Bunun için belirli stratejik modeller var. Yani T C R modeli var, FAIR modeli var, Octavia var. Yani finansal kayıp artı siber risklerinizi hesaplayıp size rapor üretiyor. Ama bundaki sıkıntı da neydi günümüz dünyasında?
Çok fazla veriyle uğraşıldığı için bu risk hesaplama metotları yetersiz kalmaya başladı. Artık risklerinizi bugün hesaplamaya başlasınız. Belki o hesabı e, gün sonuna getirene kadar bir ay gibi bir serüven geçebiliyordu. Hızlı değildi. Çünkü neden? Her gün dünya kadar A P T grubu, saldırı grubu, atak yüzeyleri genişledikçe bunlar e, yetişemez oldunuz. E, hatta Gartner'ın Hype Cycle iki bin yirmi, bu işte iki bin yirmi dört yılında yaptığı Hype Cycle'da hype olan teknolojilere baktığınız zaman, yani ben siber risklerime bir yatırım yapayım, bunları tespit edeyim dediğiniz zaman soldakiler böyle hype'a artık doğru giden, yani sizin ofansif bakış açısına sahip olup, e, sahip olan ürünler ve sizin risklerinizi ortaya koyan ürünler. İşte S O A R, X D R bunlara baktığınız zaman bunların güncelliği, hype'ı azalıyor. Bu demek değil ki gereksiz teknolojiler. Ama artık günümüzde riskleri hesap eden teknolojiler hayatımıza girdi. Çünkü, e, günde ortalama iki yüz bin tane saldırı grubunun, saldırı vektörünün çıktığı bir ortamda anlık riskleri hesaplayamazsınız. Peki sonra hayatımıza ne girdi? A I girdi. Şimdi A I bize ne kattı aslında? Compliance based yapmış olduğunuz güvenlik yatırımlarını threat based ile destekleyip bunlar için gerçekten hangi A P T grubu, hangi ransomware grubu size hedef alabilir, bunları milisaniyeler içerisinde hesap edebilir hale geldiniz. Dolayısıyla stratejinizi belirlerken, siber güvenlik stratejinizi belirlerken artık neye göre belirlemeye başladı dünya? Ya threat based'le uğraşıyoruz ama kaynak problemi yaşadığımız için gerçek riskleri göreyim, onu elimine edeyim. Ne demek istiyorum? Aslında bizim de ThreatMon'da çözmeye çalıştığımız problem de tam burada devreye giriyor. Biz tehdit istihbaratı, Attack Surface Management yapan tamamen, e, risk analiz platformuyuz. Yani sadece bir intelligence ürünü değiliz, biz risk analiz platformuyuz. Verileri topluyoruz, dark web, deep web birçok alandan verileri topluyoruz. Datayı collect ediyoruz ama o milisaniyeler içerisinde datayı analiz edip o data içerisinden size gelebilecek saldırı vektörlerini A I mekanizmamızla tespit ediyoruz ama A I'nin yetersiz kaldığı noktada riske hesaplama noktasında da Brainify dediğimiz bir teknolojiyi devreye aldık. A I'nin üzerine konumlandırdığımız bir teknoloji. Yani sizin bugün oluşturduğumuz alarmlar neticesinde, e, A I'da size bunları, e, nereden atak gelebilir, hangi kullanıcının üzerinden sana atak gelebilir ve bu atağın impact'i ne olabilir, finansal kaybı ne olabilir, milisaniyeler içerisinde size hesaplıyoruz ve Attack Surface Management'ınızda sizin hangi alanda hangi skorunuz var bunları size veriyoruz. Bazen şu söyleniyor, işte herkes A I kullandığını, e, A I ile bunun yaptığını söylüyor. E, gerçekten bir A I var mıdır dediğinizde bizim A I asistanımız var. Bu verileri analiz ettikten sonra şunu sorabiliyorsunuz A I asistanımıza. İşte beni bekleyen, örnek soru gibi, en riskli beş alarmım hangisi? Neden? Ben bu beş tane riskli alarmı ve bunun karşılığında beni bekleyen tehlikeler neler?
Bu alarmı kapatmazsan A P T yirmi yedi grubu sana saldırabilir. Neden? Çünkü aslında attack surface'inde birçok yerde, işte Digital Risk Protection'da, Fraud'unda, C T I'de topladığımız verileri anlamlandırdığımızda, Sectoral Intelligence'da işin içerisine kattığımızda şunu söyleyebiliyoruz. Senin bu zafiyetinden dolayı buradan gol yiyeceksin. Bu size işte ne sağlıyor? Threat-based e, yaklaşımda elinizi kuvvetlendirip gerçek olarak sizi hedef alabilecek ortama, o surdaki gediği hızlı bir şekilde tespit etmenizi sağlıyor. E, Brainify teknolojisiyle dediğim gibi her risk sizin için bir e, risk teşkil etmiyor. Yani her risk bir tehdit teşkil etmiyor. Brainify ile soldaki gördüğünüz C V S S skorlarına istinaden biz size şunu veriyoruz. Evet, bunun C V S S skoru yüksek ama Brainify teknolojimizle yapmış olduğumuz analizde bunun impact'i aslında senin düşündüğün gibi değil. Neye odaklandırıyoruz? Aslında sizin için yüksek öncelikliye odaklandırmak, riskinizi ortaya koymaya çalışıyoruz. E, ThreatMon olarak dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında aslında biz e, satış hayatına girdik. Şu an dört yüzden fazla müşterimiz, dört bin kullanıcımız, kırk beş tane globalde partnerimiz e, ve elli beş ülkede aktif satışımız var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.